Çamur zıpzıpı. Yaşamının çoğunu denizin dışında geçirir. Karada yürüyüp nefes alabilir. Yaşamları çoğu balıktan farklıdır. Sudan çıkmış balık belki. Ama Japonya'da oldukça fazlalar. Peki bu değişikliği değerli kılan ne? Sorunun yanıtı çamurda saklı. Deniz çekildikçe ortaya çamur çıkıyor. Güneşin ısıtmasıyla birlikte çamur tabakasında küçük bitki ve canlılar beliriyor. Hepsi de çamur zıpzıpı için birer besin kaynağı. Ancak karadaki yaşam sorunsuz değil. Örneğin eş bulmak oldukça zor. Çamurda yukarı zıplayarak dikkat çeker. Başının üzerindeki gözleriyle sürekli dost ve düşmanlarını tarar. Erkekler kendi alanlarını işgal edene kafa tutarlar. Güneşin altında kurumamaya da dikkat etmek zorundalar. Bataklıkta yuvarlanmak derisini serin ve nemli tutar. Bu daha küçük tür için ise en iyisi yer altına çekilmektir. Bu nedenle çamurun içine bir tünel kazar. Bu çamur yığınları yaptığı kazıların ne denli derin olduğunun işareti.
Tüneli her gün iki kez sel basıyor. Bu koşullarda tünelin bakımını yapmak hiç kolay değil. Tünelin güneşten korumanın yanı sıra bir başka önemli amacı daha var. U şeklinde olan bu tünellerin en sonunda kapalı bir depo vardır. Deponun duvarları boyunca da yumurtalar dizilidir. Yumurtalar oksijen bakımından sudan daha zengin olan havada tutulur. Sorun ise havanın burada uzun süre kalmaması. Bu nedenle erkek tünelin açık ucuna giderek ağzına taze hava doldurur. Sonra tünelden geriye dönüp temiz havayı yumurtaların olduğu odaya bırakır. Yumurtaların hayatı bu oksijen yenilenmesine bağlıdır. Aynı işlemi yavruları yumurtadan çıkana kadar yüzlerce kez tekrar edecek. Bu yaşam tarzı oldukça zahmetli. Ancak çamur zıpzıpının her sorununa bir çare bulmakta üstüne yok. Okyanustaki yaşamın getirdiği zorluklar başka balıkların da denizi terk etmesine yol açıyor.